Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Molla Cami dersimizden terkibe geldik. Kitabın kırk sekizinci sayfası oluyor. Gayrimusarrif illetlerinden terkip. E, terkibu ve ve nedir? Terkip sayruretu sayruretu kelimeteyni, iki kelimenin dönüşmesi, ev eksera kelim. Evet, ev eksera veya da daha fazla, iki ve üç, dört. Neye dönüşmesi? Kelimeten vadeten, tek bir kelimeye. İki kelimeyi birleştiriyorlar, yeni bir kelime yapıyorlar. Min gayri harfiyeti cüz'in, ama içlerinden birinin harf olmamasıyla birlikte. Yani harfi içine alırsa o zaman bu terkip işimize yaramaz. Evet. Mesela fela yeridü en necmu nahve en necmu ve basriyün alemin. Bunlar en necmi elif lam mı? Basri deyince sonunda nispet yası var. Bunlar alem olduğu halde terkip gayrimusarrif olan terkip kısmına girmez. Şimdi bunun şartlarını söyleyecek. Şartuhu el alemiyet. Bir kere terkibin gayrimusarriflikte tesir edici olması için şart alemiyettir. Alem olmasının için de liyü'mene mine zevali. Bozulmaktan emin, emin kalsın için. Böylece feyasulu lehu kuvvetün. Alem olunca bozulmaz. Onun için kuvvet hasıl olur. Feyesiru biha. Bu kuvvetle tesir eder. Fî meni sarfı. Sarftan etmekte. Demek ki birincisi alem olacak. İkincisi ben la yekûne bi izafetin. İzafet ile olmamasıdır. İzafet terkibi olmamasıdır. Yani izafete, çünkü izafet ne yapar? Tuhricül muzafe ile ile sarfi. Muzafı sarfa çıkarır. Sarfa döndürür. Çünkü izafet olunca ne oluyor? Muzaf sarf olur. Musarrif olur. Ev ilah hükmü ya da sarfın hükmüne çıkarır. Yani illetler durduğu halde musarrif hükmünde olur. Evet. Bu durumda fekeyfe tüessiru. Nasıl tesir etsin fil mudafi? Muzafta izafe edilende neye ile kendisine? Kendisine izafe edilende nasıl tesir etsin? Ne tesir edecek? Ma o şey ki yudattuhu, ona zıt olan şey. Yani yani men sarf. Sarftan etmek. Çünkü muzaf olan kelime ne yapıyor? Musarrif yapıyor. Buna zıt olan şey de gayrimusarrif olmaktır. O zaman onu sarfa çeviren şey nasıl gayrimusarrif olmakta tesir edecek ki? Edemez yani. Dolayısıyla izafet olduğu zaman kelime ne olur? Musarrif olur. Vela bir isnadın isnatla da olmayacak. İsnat gibi yani fiil, fail, mübteda haber gibi olmayacak. Lennel a'lamel müştemilete alel isnad. Demek ki alemlerden isnada şamil olan, yani içinde isnat ihtiva eden alemler min kabil mebniyat. Onlar mebni kabilindendir. Nahu tebbata şerren. Tebbata kuşandı neyi? Şerren şerri. Fena bu bakiyetün fi halil alemiyeti. Alemiyet hali üzere kalıcıdır. Böyle bir adam isim olmuş. Alâ kânet aleyha kablel alemiyeti. Alemiyetten evvel nasılsa tebbata şerren fiil fail mef'ul. Alem olunca da bu şekilde içindeki isnat Konumunu koruyarak alem olmuştur. Fe inne tesmiyete biha, işte bununla isimlendirmek inne mahiye li delaletiha alel ala kıssatin garibetin. Garip bir kıssaya delalet ettiği için buna bu isim verilmiştir. Fele tetarraka ileyha, buna gelse şayet ettegayyür değişiklik değiştirilebilse yümkün en tefute tilket delaleti, o delaletin kalkması mümkündür. Evet. O zaman ne olur? O kıssayı anlayamaz. Bu adam şerli bir adammış. Kılıcını kuşandığı zaman mutlaka gidip birisini öldürmüş. Bir gün evinden çıkarken kılıcını kuşanmış. Annesi bunu görünce demiş ki tebbata şerre. Şerri kuşandı. Bu böyle ona alem oldu. Alamet oldu. Bu şekilde terkip demek ki nedir? Mebnidir. Gayrimusarraf değildir. Evet. Ve izâ kânet min kabil mebniyat, mebni kabilin olunca fekeyfe yutasavvaru fîhâ menus sarf. Ondan sarftan metmek düşünülemez ki ellezî ve min ahkamil murebat. Çünkü sarftan metmek mureblerin hükmündendir. Fekulte şayet dersen itiraz olarak kâne alel musannif, musannif üzerine gerekliydi. Kâne alel musannif deyince alel kullanınca üzerine gerekliydi, vacipti. Ne en yekule demesi. Ve en la yekûne el cüz'ü sani minel mürekkebi savten. Mürekkepten ikinci cüzün savt, ses olmaması lazımdır. Ve la mutadammenen bi harfil atfi. Mutadamminen yahut da koltuklayıcı bir harfil atfi, atıf harfini içine alıcı olmaması lazım demesi lazımdı ki liyahruce misli mislu sibeveyh, sibe veyh, veyh sestir yani teşvik ediyor. Koş, elmaya koş. Nıtfa veyh, nıtfa nifta veyh gibisi ve mislu hamsete aşere, hamsetun ve aşeretundu. Arada vav var. Ve sittete aşere on altı. Bu da aynı şekilde arada vav vardı. Bunun aleme yeni alem oldu halde, bir özel isim oldu halde. Bunlar da ne oluyor şimdi? Bak harf içine alıyor. Öteki de ses içine alıyor. Bunların da söylenmesi lazımdı. Niye bunları söylemedi? Kulina deriz ki kâne sanki musannif iktifa etindi. Bizler ki bunlarla ne, ne ile? Bima zekeru fîmâ ba'du. İleride bunlardan sonra ileride mureblerden sonra mebni bahsine gelince orada zikredeceği şeyle burada yetinmiş oldu. Ki enne bu ikisi min kabil mebniyat. Çünkü ses ile harf koltuklayarak ehad aşere ne oldu? Hamse aşere on beş mebni oldu. Bunları mebni bahsine söyleyecek. Onunla yetinmiş oldu. Ve emmel a'lamul müştemiletu alel isnad, isnadla olan alem olan terkipler ise felem yezkür binaeha, felem yezkür zikretmedi musannif binaeha onun mebni olduğunu asla asla ne burada ne ileride ondan bahsetmediği için onu burada söyledi. Felizalike bu sebepten ihtaca ila ihracıya onun çıkartılması için burada ne dedi orada? Terkip, isnatla olan terkip olmayacak dedi.
Terkipler altı türlüdür. Yani izafet terkibi, sıfat mevsuf terkibi, terkibi vasfi, terkibi izafi, terkibi vasfi, terkibi, terkibi isnadi, terkibi tadadi. Evet. Bir de işte terkibi mezci. Bu terkibi mezci olan işte asıl bizim gayrimusarraf yapan kısımdır. İki kelime birleşiyor, tek bir kelime oluyor, mezci oluyor, birleşiyor. Mislu bale bekke. Bal ile bekke kelimesi birleşti, ne oldu? Bale bekke yeni bir isim oldu. Fennu alemun li beldetin, bir beldenin ismidir. Mürekkebü min baalin, baal ki ve ismu sanem putun ismiymiş. Ve bekke ve ismu sahibi hazel belde. O beldenin hakimi, idaresi olan kişinin ismiymiş. Birleşince bale bekke oldu. Cula ismen vahiden, tek bir isim yapıldılar. Min gayri en yuksada beynehuma nisbetun izafiyetun. Aralarında izafi bir nispet kastedilmeksizin, ev isnadiyetun isnadi müsnet müsnedile gibi bir nispet kastedilmeksizin, ev gayruhuma veyahut da başka bir nispet olmaksızın direkt ikisi birleştirilip yeni bir isim yapmıştır. Böylece bizim aradığımızda bu işte terkipte. Mesela Çanakkale diyorsun, Eskişehir diyorsun. Böyle iki kelime birleşip yeni bir kelime olduğu zaman ne oluyor işte bu? Terkip olmuş oluyor. Terkip mezci oluyor ve gayrimusarrifte cer ve tenvin almamasında tesirli oluyor. Diğer bir illet el elifu ve nunu. Elif nun. Yani elif nun mezzetan diyor bunda. El madudani min esbabi menis sarf. Sarftan metmek sebeplerinden sayılan elif nun. Tüsemmeyani, bu ikisi isimlendirir mezideteyni. Elif nun mezdetan diyoruz bunlara. Neden bunlara böyle denmiş? Le'ennehuma, çünkü elif ve nun min hurufi zevaidi. Zayt harflerden değil mi? Eteyne. E ondan sonra vav, ya, elif, nun. Bunlar hep nedir? Zayt harflerdendir. Ve tüsemmeyani mudariateyni. Mudariateyn. İkisi benzetilmiş harfler. Eyzan. Aynı şekilde bunlara mudari de denebilir. Niye? Li mudariatihima li elifi te'nisi. Tenis eliflerine benzediği için mudari de denebiliyor bunlara. Ne olsa benziyor fi meni duhuli ta tenisi aleyhima üzerlerine elifin mezdetan üzerine ne girmiyor? Ayrıca ta tenis girmiyor. Bu bakımdan tenis eliflerine de ta tenis girmiyordu. Bu bakımdan benziyormuşlar. Velin nuhati hilafun fi enne sebeyyetehuma limenis sarfi. Bunların sarftan metme sebebi, metme sebebi olmasında ulema nahivciler arasında ihtilaf vardır. İmma evet kevnuhuma mezideteyni, ya bu mezid ziyade olmasındadır. Ve tave feriyetuhuma lil mezide aleyh.
Bunların feriyeti mezidun aleyh ziyade edildiğin üzerine fer olmaları ve bunların zayit olmaları hakkındadır. İhtilaf ve meda müşabehetuma li elifi tenisi tenis eliflerine benzemesi hakkındadır. Ve racü tercih olan huvel kavlüsâni ikinci sözdür. Yani bunlar sanki tenis eliflerine benziyorlar. Onu, onlar gibi bunlar da ne, ne yapmış demek ki gayrimusarrif olmakta tesirli oluyorlar. Şimdi ennehuma bundan sonra bu ikisi elif nun mezidetan inkâna fismin eğer bir isimde bulunursa, isim dediği yani sıfat manası taşımayan bir isim. Yani kastettiği bir bununla ma yukabülü sıfatı, sıfatı kelimelere, isim, fail, isim, bu sıfat, müşebbe gibi kelimelere mukabil olan bildiğimiz normal isim. Ahmet, Mehmet, Emran gibi mesela kelimeler. Fe innel ismel mukabile lil fiili vel harfi zira evet isim hangi isim? Fiil ve harfe mukabil olan isim. İmma en la yedulle ala zatin ma ya yedulle la yedulle etmez ala zatin ma herhangi bir zat üzerine ki luhuza düşünülmüş manı beraber sıfatun mine sıfatı. Sıfatlardan bir sıfat kendisiyle beraber düşünülmeyen bir zata delalet eder. Yani sıfatlardan bir sıfat kendisine düşünülmüş olan bir zata delalet etmez. Demek ki kendisine bir sıfat düşünülmeyen bir zata delalet eder. Ker recül mesela recül adam, şahıs ve feresin at. Evet yedülle sıfatla beraber olan bir zata delalet eder. Ki ahmere kırmızı bak kırmızı adam. Daribin dövücü adam değil mi? Madrubin dövülmüş adam. Bunlar şimdi ne oluyor? Fel evvelü ilk kısım yüsemma ismen. Demek ki recül, feres gibi sıfat manası taşımayanlara isim deniyor. Ve ikincisi sıfaten, ikincisi de sıfat deniyor. Fel muradu bil ismil mezkûri hahuna. Burada isimden kasıt, isim dediğimizden isimle murat hangisidir? Vellezi ve huve bu hazel mana. Şu anlattığımız manadır. Yani sıfata mukabil isimdir. Lel ismu şamilü lil ismi ve sıfatı. Hem isim hem sıfata şamil olan bildiğimiz isim değildir. Evet. Evet. Bildiğimiz genel manadaki isim değil de nedir? Kendisinde sıfat manası taşımayan isimdir. Böyle isim de bulunursa. Evet. Fe şartuhu, bunun şartı nedir? İsim olunca e, şartul elifi ve nunu fi men'ihima mine sarf. Sarftan men etmekte elif nun nun tesir şartı. Evet. Nedir diyecek? Efradu zamir şartuhu dedi orada metinde. Zamirin müfret gelmesi bitibari ennehuma sebebun vahidun. İkisinin tek sebep sayılması itibaridir. Tek şey.
Ev şartu zalikel ismi ya da şu ismin şartı zalike dönüyor. Ne olsun şartı? Fimtinaihi mene sarfı. Sarftan men edilmesi hususunda şartı nedir? El alemiyetu. Demek ki elifin meziden olan, olan kelime alem olması lazım. Niçin? Tahkikan liluzumi ziyadetihima, o ziyadeliği kelimeye lazım getirmeyi gerçekleştirmek için ziyadelik lazımdır dememiz için alem olması lazım. Evet da yemteni ta'u, üzerine ta gelmesin. Alem olunca artık daha üzerine bir şey gelemez. Böylece fetakkaku şibhuma bi elifi tenisi. Bu durumda tenis eliflerine benzemesi tahakkuk eder. Ki Emran. İmran ne olsun İmran? Emr normal bir isimdir. İmran elif nun mezden varanında oldu gayrimusarif işte. Ev kâna veyahut da bu ikisi elif nun mezden bulunur. Fi, fi sıfatın. Sıfatta olur. Yani kendisinde vasıf taşıyan bir kelime de olur. Bu durumda fentifa fe'alanetin. Şart nedir? Fentifa fe'alanetin. Fe'alane müennesinin fe'alanetun vezninde olmamasıdır. Fe'alanetun de olursa o zaman ta'yı almış oldu. Bak ne oldu? Şekli bozuldu. Ey inkânel elifu ve nunu fi sıfatın. Elif nun bir sıfatta olursa ve şartu intifaihi fe şartu intifai fe'alanetin. Şart neymiş? Fe'alanetin vezninde olmamasıdır. Yani imtina duhulü ta tenisi aleyhi. Üzerine ta tenisin girmesinin imkansız olmasıdır. Kil yebka müşabetuhuma li elifi tenisi. Böylece tenis eliflerine benzemesi kalsın diye. Ala halim olduğu gibi kalsın diye. O ta'yı alırsa müennesi o zaman ne olur? Tenis eliflerine benzemiş olmaz. Velaza bundan dolayı insarafe uryanun. Uryanun kelimesi musarrif oldu. Meannehu sıfatun sıfat kelimedir ama lenne müennese hu müennesi bunun uryanetun bak ta'yı aldı. Uryanet oldu. Ve dendi ki şart nedir? Şartı vücudu feala. Müennesinin feala olmasıdır. Lenu meta kâne müennesuhu feala. Kelimenin müennesi feala olunca la yekünü fealanetun müennesi fealanetun olmaz. Dolayısıyla ta'yı almaz. O halde feyebka müşabetuhuma lelfi tenisi ala halihuma. Bu hal oldukları olduğu hal üzere tenis eliflerine benzemesi kalır. Çünkü niye? Feala olunca müennesi feala olunca müennesi ta almadı işte bak. Tenis eliflerine benzedi. Ve miseme bundan dolayı yani min eclil muhalefeti fi şart, şartta muhalefet olduğu için uhtulife fi rahmane, Rahman kelimesine ihtilaf edilmiş. Hangi hususta fi ennehu munsarifun ev gayr munsarif. Bu munsarif midir, gayr munsarif midir diye ihtilaf olmuş. Fe ennehu leyse lehu müennesun. Bunun müennesi yok. La rahma ve la rahmanetun. Çünkü Rahman kelimesi lennehu sıfatun hasatun lillahi teala. Bu Allahu Teala has bir sıfattır. La yutlaku ala gayrihi Allah Teala. Allah'tan başkası üzerine söylenmez. La ala müzekkerin ve la ala müennesin. Ne müzekkerin ne müennesi söylenmez. Dolayısıyla bunun Allah'a ait bir lafızdır. Rahman. Allah'ın sıfatıdır. Dolayısıyla Ne olmuş oluyor? Feale mezhebin men şarata intifa fealanetin müennesi fealanetün olmayacak diyene göre fe ve bu Rahman kelimesi gayrimusarif gayrimusariftir. Çünkü müennesi yok böyle. Ve alamen zehebe men ve ala mezhebin men şarata vücudu feala müennesi feala olacak diyene göre fe ve musarif musarif çünkü müennesi feala değil. Rahman değil, müennesi yok. Bu yüzden ihtilaf edilmiş. Dune sekrane. Sekranede ihtilaf yok. Fe innehu la hilafe fi men sarfihi. Bunun sarftan vermesinde gayrimusarif olmasında ihtilaf yok. Niye? Li vücudu şartı ala mez alel mezhebini. Şart her iki mezhebe göre de var. Fe inne müennesehu, çünkü bunun müennesi sekradır. La sekranetün. Müennes sekranetün tağlı değildir. Sekradır. Dolayısıyla ikisine göre de ittifakla gayrimusarif oldu. Ve düne nedmanin. Nedmaninde de ihtilaf yok. Yani fe innehu la hilafe fi sarfihi. Bunun musarif olmasında ihtilaf yok. Niye? Lintifai şartı alel mezhebeyn. Her iki mezhebe göre şart yoktur. Lenne müennesehu nedmanetun. Müennesi nedmanet, nedmanetündür, taldır. La nedma, nedma değildir. Evet. Azabu izakâne nedmanun bimane nedim. Nedmanun müennesi nedmanetün olan kelime nedim. Nedim manasındaysa. Nedim'e geliyorsa. Ama izakâne bimane nadim. Nedim akıllı kişi. Nadim pişman. Evet. Manasında bundan gelirse evet. Fevve gayrimusarrifin bir ittifak, o ittifakla gayrimusarriftir. Lenne müennesehu nedmadır. Onun müennesi nedma. Nadimin müennesi nedmaymış. La nedmanetün. Nedmanetün değildir. Demek ki kelime arasında bab bakımından ihtilaf var. Böylece evet. Elif'in mezidanda bitirmiş olduk. İlletlerin sonucuna geldik. Vezni fiile. Vezni fiili de inşallah bir sonraki dersimize bırakacağız. Böylece ellinci sayfada gelmiş olduk. Cenab-ı Hak inşallah tamamını erdirsin. Elhamdülillah Rabbil Alemin.